General marka su arıtma cihazı montajı nasıl olur size onu göstereceğim bugün. Çok fonksiyonlu musluk lavabo takmışlar. Cihazımızı kutudan çıkarttık. Evet,
Selamünaleyküm.
tamam.
Üstad kolay gelsin.
Şöyle. Kapağı kapattık. Şu kablosu prize takacağız. Şöyle yuvasına oturtuyoruz. Şu şöyle parçaları çıkartıyoruz. Başla.
Başla başla.
Şu hortumu çıkartıyoruz. Şöyle. Şu kapağı sola çevirerek açıyoruz. Şu membran filtre, ana filtre şu şekilde takılıyor. Bakın. Yerine oturttuktan sonra kapağı sıkıyoruz. Kapağı iyi sıkmamız gerekiyor. Yoksa su kaçırabilir. Hortumu yerine takıyoruz geri. Şöyle. Poşette parçalar var. Bunların ne işe yaradığını size söyleyeceğim şimdi. Şöyle üç tane dirsek var. Şu dirsekler arıtmanın girişine takılıyor. Bir, şöyle bas, hafif bastırsa yerine oturuyor zaten. İki, üç. Bu tamamdır. Şimdi hortumu açıp hazırlıyoruz. Kutudan çıkan hortum. Hortumu açtık. Şöyle şu contayı şu şekilde takıyoruz. Şöyle. Bu hat alma. Soğuk suya takıyoruz. Çamaşır makinesine giden musluk daima soğuktur. Onun olduğu boruya takıyoruz. Giriş suyunu kapattık. Kapattıktan sonra Şu girişi açıyoruz. Şuraya takılacak. Hortumu üç eşit şekilde bölüyoruz. Aşağı in. Aşağı in. Bir tanesi gidere gidiyor. Pis su yani. Şu gidere gidiyor. Gider hortumu. Temiz su. Musluk. Şu musluk. Temiz su. Şu atık su. Şu şebeke suyu. Şu üçüncü filtreye gelen hortumu çıkartıyoruz. Yaklaş, yaklaş. Şu üçüncü filtre, şu hortumu çıkartıyoruz. Üçüncü filtrenin girişindeki hortumu çıkartıyoruz. Giriş suyunu açıyoruz. Giriş suyunu açtık. Şimdi filtre temizleme işlemi yapıyoruz. Şimdi siyah su akacak. Bu gayet normaldir. Suyun rengini görüyorsunuz. Şu siyah akıyor. Bu normaldir. İkinci filtreye tıklayarak böyle daha hızlı temizlenmesini sağlayabiliyoruz. Şöyle suyun bir müddet boşalması gerekiyor böyle. Şimdi filtreyi temizliyoruz. Filtrenin tam temizlendiğinde emin olduğunuzda suyun girişini kapatıyorsunuz. Şöyle giriş suyunu kapattık. Şimdi üçüncü filtreden çıkarttığımız hortumu yerine takıyoruz. Şöyle hortumu yerine taktık. Cihazı yerleştiriyoruz şimdi. Giriş suyunu tekrar açıyoruz.
Bu fişi takıyoruz. Şöyle fişi prize takıyoruz. Motor çalıştı bu arada. Şu tank vanası kapalı olsun şimdilik. Tamam. Musluğumuz bu şekilde açık. Şimdi suyun musluktan akmasını bekliyoruz. Filtreler dolduktan sonra su musluktan akacak. Cihazımız çalışıyor bu arada. Belki sesi duyuyorsunuz. Motorlu bir cihazdır, pompalı bir cihaz. Su kaçağı olup olmadığını da kontrol ediyoruz bu arada.
Ve böyle bir ses çıkıyor.
Filtreler dolduktan sonra musluktan su akacak. Ha. Musluk, su musluktan aktı. Şimdi musluğu kapatıyoruz. Musluğu kapattıktan sonra motorun dinlenmeye girmesini bekliyoruz. Motor hala çalışıyor. Tamam, cihaz dinlenmeye girdi. Girdikten sonra tank vanasını açıyoruz. Açmamızla beraber pompa geri çalışacak. Heh, gördünüz. Cihazın pompası çalışmaya başladı. İlk üç tankı içmiyoruz. Tamam. Bu kadar.